Ve sevgili ikizler burcu, yükselen ikizler ve ay burcu ikizler olanlar, bakalım seninle karşılaştığımız şu andan itibaren bir hafta içinde neler olabilir? Kartlar bize neleri işaret edecek? Bütün güzel enerjimle odaklanacağım ve senin için çekeceğim. Evet, bakalım yıldız kartı, kılıç beşlisi ve Azize kartı. Şimdi sen öyle güzel bir yola gireceksin ki sevgili ikizler. İstediğin bir şeyin gerçek olması için attığın adımlar o kadar iyi ilerleyecek ki önünde hiç kimse duramayacak diyor kartlar. Burada e, senin kendin için belirlediğin bir hedefin, bir isteğin, hatta böyle e, belki bir dönem kendi kendine dua etmişsin, bir dilekte bulunmuşsun ve bununla ilgili içinde de bir his sana bunun bir gün mutlaka olacağını söylemiş ve sen bu duyguyla, bu hisle harekete geçmişsin, bir şeyleri yapmaya başlamışsın ve burada hayallerinin gerçekleştiğini görüyorum. Fakat şurada ufak tefek pürüzler var. Burada küçük küçük hani seni etkileyen durumlar var. Belki bir takım insanlar var. Ama her şeye rağmen Azize kartı, Dolunay ayrıca bu kartın gösterdiği mesaj, senin bu yürekten, kalpten istediğin şeyle ilgili doğru bir yolda olduğunu ve bunu hissedeceğini söylüyor. Yani önümüzdeki bir hafta içinde gittiğin yol, seçtiğin alternatif, yaptığın şey senin için doğru. Belki de bunu hissediyor olacaksın. Para kraliçesi kartı, para kralı kartı. Burada bir birliktelik var. Burada bir işbirliği var. Burada bir ilişki var. Belki bir iş ortaklığı, belki bir evlilik, belki de yeni tanışacağın birisi, çok güzel enerjinizin tutacağı birisi ya da şu anda hayatında olan birisi. Belki de bu kişiyle ilk başlarda e, çok yoğun bir enerjiyle başladınız. O duyguyu karşılıklı olarak hissettiniz ama sonradan dediniz ki yani hmm, zorluklar var. Acaba olmayacak mı? Ama şimdi diyor ki kartlar, bu kişiyle enerjiniz o kadar tutuyor ki, birbirinize karşı o kadar hani böyle tamamlayıcısınız ki ne olursa olsun mutlaka bu ilişki bir noktada e, düzelir. Bir noktada siz tekrar kavuşursunuz ya da birlikteyseniz hani o e, güzel sarmala tekrar girersiniz. Belki ufak tefek iletişimle ilgili böyle küslükler, dargınlıklar olmuş olabilir ama e, buradaki birliktelik bunun geçici olduğunu söylüyor. Ve bir denge geleceğini söylüyor ilişkinize, birlikte e, yapacağınız ya da yaptığınız şey her neyse ona bir e, denge ve böyle bir güzel bir akış. Şimdi bu eğer işle ilgiliyse Bir iş ortaklığıysa güzel bir ortaklık ve iyi bir kazanç. Eğer aşkla ilgiliyse aşk hayatınızda ufak tefek sarsıntılardan sonra tamamlanma, bütünlenme, birlikte uyumlu ve huzurlu bir şekilde hareket etme ve devam etme enerjisinden bahsediyor. Çünkü bak burada yıldız kartı var. Bu tarot hazine kartı. Bu tarot en hani böyle tarotun değerli kartlarından bir tanesi. O aradığını bulmakla ilgili. Belki ruh eşi olduğunuzu fark ettiniz birbiriniz için. Ee, senin aradığın şey onda, onun aradığı şey de sende belki de. Birbirinizi çok iyi tamamlıyorsunuz. Belki de ayrı da kalsanız, e, aranıza küslükler de girse bu duygu, bu his devam ettiği sürece sizin de aşkınız belki de her zaman devam edecek sevgili İkizler Burcu. Peki devam edelim biz de o halde bakalım. Hmm. Şimdi e, burada birisini görüyorum. Senin çevrende birisi. E, bu senin dikkatini çekmeye çalışıyor, seni manipüle etmeye, ikna etmeye çalışıyor ve e, konuşmaları, ses tonu, yaptığı şeyler seni hep etkilemeye yönelik sevgili ikizler. Ve ben burada bir şeytan kartını görüyorum. Bu e, aklındaki bir kişi olabilir. Sen bu kişiyle konuştuğun zaman adeta böyle kendini e, başka bir dünyada gibi hissediyorsun. Ya da bir şekilde o sana mesaj attığında, ondan bir haber aldığında sanki hayat duruyor senin için. Nerede olursan ol, bütün gözün o habere, o mesaja kilitleniyor. Bütün enerjin oraya kilitleniyor. Böyle birisi. Fakat bu kişi zaman zaman kendini geri çekiyor, zaman zaman ortaya çıkıyor. Bu kişi seni manipüle ediyor sevgili ikizler ve sen farkında değilsin. Aslında senden çok hoşlanıyor. Senden çok etkileniyor. Sen, sana da çok ihtiyaç duyuyor ama istediğini senden alabilmek ve bunu rahat ve zahmetsiz bir şekilde yapabilmek için seni manipüle ediyor. Bu kişi biraz plütonik bir arkadaşımız. Yani bunda ben hem bir akrep enerjisi alıyorum hem bir oğlak enerjisi alıyorum. Burcu olabilir, yükseleni olabilir, biri diğeri ya da haritasında baskın olabilir. Bir yönüyle akrep, bir yönüyle oğlak gibi duruyor. Böyle bir enerji. Bazı şeyleri biraz bilerek yaptığını söylüyor. Sen hatta burada hani düşünüyorsun ya niye aramadı, niye şöyle, niye böyle. Aslında burada onun bilinçli hamleleri olduğunu görüyorum. O da biliyor seni arayıp e, aradığı zaman ya da seninle bir ilişki yaşadığı zaman e, yani güzel şeyler olacak aranızda ama onun istediği şey manipüle etmek sevgili İkizler Burcu. Çünkü seni kendine bağlı kılmak istiyor, bağlamak istiyor. Ondan sonrası onun için kolay.
Bir kere seni kendine bağlarsa ondan sonrası diyor benim için kolay gelecek. Benden vazgeçemeyecek diyor senin için. Ha, sen benim ikizler arkadaşımı hiç tanımamışsın. Hiç tanımamışsın. Yani bu kişi böyle ayaklarda. Eğer böyle hani niye şöyle yapıyor, niye böyle yapıyor diye düşünecek olursam. Şimdi burada ikiniz arasında bir buluşma da var. Güzel de geçeceğini söylüyor. Çok da mutlu olacağınızı söylüyor. Güzel bir görüşme. Belki önümüzdeki bir hafta içinde bu kişiyle karşılaşabilirsin, buluşup görüşebilirsin. İlk adım ondan gelecek gözüküyor ve de. Kendisi atacak ilk adımı. Ee, aslında sen adım atmışsın. Sen adım attığında böyle kemküm yapmış. Kendisi adım atacak şimdi. Böyle bir şey. Dikkat et bu kişiye. Hoşlanıyor, beğeniyor ama az değil. Peki devam edelim sevgili İkizler Burcu. Hmm. Ay hangi arkadaşım lütfen yoruma yazsın şimdi. Ben burada bir e, olay tarif edeceğim. Kiminle enerjim tutuyorsa yoruma yazsın. Tamam mı güzellerim? Şimdi e, bir olay yaşanmış geçmişte, tamam mı? Bu olayın etkisinden hala çıkılamamış ve sürekli bir şey izleniyor, bir şey hatırlanıyor ya da bir ağlak şarkılar dinleniyor, bir müzik dinleniyor sürekli. O olayı hatırlatan bir şey. Sürekli sen e, o müziği dinliyorsun ya da o rutini yapıyorsun geçmişle ilgili. O defteri kapatamamışsın hala. Sana onu hatırlatan yapmaman gereken şey ne varsa yapıyorsun. Bütün bunalım şarkıları dinlemek, bütün bunalım dizileri izlemek gibi bir huyun mu var sevgili İkizler Burcu Allah aşkına ya? Yani bak önünde o kadar güzel süreçler var ki şuraya bak. Ee, ama seni burada hani ölüm kartı işte böyle bir şey kupa altılısı, para yedilisi, işte kupa dörtlüsü böyle geçmişi düşünürken görüyorum ve burada da ateşi kendin yakıyorsun, körüklüyorsun yani geçmiş anılarını. Böyle müzik dinliyorsun belki yolda giderken. Böyle gözünden yaşlar akıyor. E, Kapat o müziği ya Allah aşkına. Kapat, dinleme. Ya da seni onu sana onu hatırlatan şeyleri yapıyorsun. Bir takım eşyalara bakıyorsun. Resimlere bakıyorsun. Sil gitsin Allah aşkına. Bitmiş o. Ölü, ölüm kartı gelmiş. Bitmiş, ne yaşanmışsa yaşanmış ve konu kapanmış görünüyor. Şimdi hangi arkadaşımla enerjim tuttuysa yoruma yazsın. Belki şu anda bile dinliyor olabilirsin. Hani bu video için ara verdim belki müziğine. Ama video bittikten sonra hemen o müziklere geri dönecektim belki. Açıp dinleyecektin sevgili ikizler. Ama belki ben bunu söylediğim için belki dinlemeyeceksin. Ya belki diyeceksin ki yok dinlemeyeyim bari başka bir şey dinleyeyim. Böyle bir şey. Peki şimdi şöyle yapacağız.
Ee, senden istediğim aklındaki soruya odaklanman ve sorunu sorman. Üç tane kart çekip yorumlayacağım. Ee, belki tam aklındaki sorulara cevap verebilirim. Tabii ki bunu yapmadan önce kanalımıza abone ol. Çünkü benim enerjim de sen kanala abone oldukça yükseliyor. Bakıyorum eğer ki o videoya çok abone gelmişse ben motive oluyorum. Daha çok video çekiyorum. Daha çok açılım yapıyorum. Ee, o yüzden abone olalım ki ben de size daha çok açılım yapayım sevgili arkadaşlarım. Peki abone olduysak, şimdi sorumuza odaklandıysak aklımızdan kalbimizden geçenlere çekiyorum sizin için. Kupa Kralı, Kılıç Kraliçesi, Kılıç Şövalyesi. Bir görüşme, bir konuşma var burada. Ee, neyle ilgili niyet ettiysen iş görüşmesi olabilir. İş görüşmesi ise bu iki aşamalı. İki aşamalı bir görüşme. Ee, eğer aklındaki kişiyle buluşma gibi bir şey hayal ettiysen evet diyor. İki kere bir görüşme, iki, ikinci görüşmeden sonra netleşecek olan bir sürece işaret ediyor. Bir şekilde iletişimin kurulacağını söylüyor kartın mesajı. Kimlere enerjim gittiyse onlar üzerine alınabilirler. Peki güzellerim, şimdi eğer ki kendiniz için detaylı uzun sorular sormak, bizden yorumlar almak isterseniz aşağıda link var. melysid nokta com. Buradan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye olup mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.